Merhabalar. Şimdi bugün size botoksu nerelerde kullanıyoruz ve nerede fayda elde ediyoruz, nerede edemiyoruz onları anlatacağım. Kaş arasındaki bu çatma çizgilerini botoksla çözebiliyoruz. Enine kaldırdığımızda ortaya çıkan mimik çizgilerini de çözebiliyoruz. Göz kenarındaki kaz ayaklarımızda yine cevap alabiliyoruz. Azıcık burun altına yaptığımız minik bir dozda küçücük de olsa bir burunda kalkış elde edebiliyoruz. Ama uyku çizgileri, yanak üzerindeki ince çizgiler, yanağın kenarındaki ince çizgiler, ağız çevresinde maalesef botoksla çözümleyemediğimiz problemler. Oralarda daha farklı işlemler yapmamız gerekiyor. Dudak üstündeki ince çizgilere gelince de mimik problemleri olan hastalarımızda çok dikkatli uygulanması gereken bir bölge. Ben çok da sevmiyorum o bölgede yapmayı. Ama her hastayı özel olarak değerlendirmek lazım. Sizleri botoksun sağlıklı uygulamalarında görüşmek üzere bekliyorum.